Evet, tabii dert çok, derman yok. Hele öyle alanlar var ki gerçekten bıçak kemiğe dayanmış durumda. Turizmden bahsediyorum. Geçen yıl turizm sektörü çok zor. Yani belki bütün sektörlerden daha zor bir yıl geçirdi. Bu yıl da maalesef umut yok gibi. Bunu konuşacağız. Turizm yazarı ve işletmecisi, turizm sektörünün önemli kanaat önderlerinden Faruk Pekin konuğumuz. Faruk Pekin, hoş geldin programımıza. Teşekkür ederiz vakit ayırdığın için.
Hoş bulduk.
Evet, sen eli taşın altında olanlardansın.
Estağfurullah.
Yani dışarıdan gazel okumuyorsun. <clears throat> Yıllarını verdin bu sektöre. Hem içeriği hem dışarıyı çok yakından takip ediyorsun. Nedir durum? Bir özetle başlayabilir miyiz?
Şimdi şöyle, pandemi başladığında Ekim-Kasım 2021'de işler biraz biraz açılır umutları vardı. Bu umutlar erken umutlardı. Ama 2020 kötü geçti. Yani Türkiye için %70'lerde bir kayıp, 23 milyar dolar <clears throat> falan deniyor. Ama gördüğüm benim 2021 daha da kötü geçecek. Hele hele bu son rakamlar, o son rakamların getirdiği yıkıntıyı aşmak pek kolay değil. Yani şimdi dünya ikincisi, dünya birincisi tartışmaları içerisinde Türkiye'nin damgalanması çok kolay oluyor ama bu damgaları silmek ise bir hayli zor oluyor. Bunun getirdiğini de düşündüğümüzde galiba 2021, 2020'den de kötü geçecek. Ve genel gidişat şu ki 2020'nin ortalarında Dünya Uçakçıları Örgütü 2025'te ancak düzeliriz dediğinde amma da yaptılar ya falan diyorduk. Onlar nabzı biraz daha iyi ölçüyorlar. Galiba bir normalleşme hakikaten 2025'lerde inşallah söz konusu olacak. Şimdi Türkiye'nin önündeki mesele bence 2022'yi nasıl biraz daha eksiden artıya çeviririz olmalı.
Faruk, Türkiye'ye geliriz de dünyadan istersen bir başlayabilir miyiz?
Ama
Yani dünya turizm pazarı 2020'den dehşetli etkilendi. Ve yani turizm hakikaten diğer sektörler gibi değil. Bir kere insanların güven kazanmaları gerekiyor. Beklentilerinin iyileşmesi gerekiyor. Her tür sağlık güvencesinin olması gerekiyor. Kolay yeni baştan birer turizmci olamıyoruz. Kolay kolay seyahat tüketicisi yeni baştan olamıyoruz, değil mi? Bu sektörün biraz da özelliğinden bahsederek neler dersin?
evet.
Aynı, yani şöyle, şimdi bir kere sektör buna hazır değilmiş, belli oldu. İkincisi, yeni tekniklere kendisini çok iyi adapte edemedi. Bu da işin bir tarafı. Mesela ben online pazar üzerinden bir şeyler olabileceğini umuyordum. Açıkçası çok sayıda şirket bunu gerçekleştiremedi. Ama özellikle son bu varyanttı, mutanttı vesaire tartışması içerisinde işler hakikaten kötüye gidiyor. Almanya dünya turizminde çok önemli bir ülke. Çünkü onların girdi ve çıktıları çok farklı. Ama dün Alman Ajantalar Birliği Başkanı'nın bir konuşmasını dinledim. %90 diyor kaybımız 2021 için. Onu öngörüyor. Yani bu Almanya, şimdi biz de bu arada Almanya'dan tabii turist bekliyoruz vesaire. Yani kayıplar o boyutlarda. Şimdi tatsız yanı şu, bu sektörlerde en fazla vurulan ne yazık ki seyahat ajantaları oldu. Seyahat ajantaları özel olarak dikkate alınması gereken bir alan. Nedeni şu, senin de belirttiğin gibi özellikle seyahat ajantalarındaki elemanlar kolay yetişmiyor. Ve şu anda bunlar gerçekten başka alanlara doğru itilme noktasında. Çoğu işsiz, dünya için konuşuyorum bunu, çoğu işsiz açılma noktasında, normale dönüşte çok sayıda yeni elemana ihtiyaç duyulacak ve iyi eleman seyahat acentacılığında da iyi yetişmiyor. Bu hem dünya hem Türkiye için geçerli olan bir olgu. Türkiye'de zaten nedense bilemiyorum, Türkiye'de aslında var tabii, nedenleri bilmiyor değilim de ülkeye döviz sağlayan ana alanlardan biri muamelesi görmedi. Bu muamele görmeyince tabii ki birçok şey aksıdı. Yani yapılan ne var geride şöyle düşünüp baktığımızda bir yıl içerisinde biraz sınırlı olarak otellere gelen sertifikasyon var. Ama bunun dışında gerçekten hiçbir şey yapılmadı. Seyahat ajantaları tamamen kendi hallerine bırakıldı. Ki seyahat ajantaları hala çok çok önemli, çok önemli. Yani hem kültür turizminde önemli hem de bu güneş, deniz, kum turizminde önemli. Bu anlamda hemen yani acilen onlara KÇÖ sürdürülmeli bir yıl daha en azından, elemanları dikkate alaraktan konuşuyorum. Artı 2022 sonuna kadar işte vergileri, sigortaları ertelenmeli bu borçlar. Yani bu anlamda gerçekten çok ciddi adımlar atılması gerekiyor. Ama bir konu daha var, o da şu. Yani turizm fazlasıyla artık hijyene bağlı oldu. Hem otellerde hijyen koşullarını gerçek anlamda sağlayacaksın. Bunun devamını da getireceksin. Sosyal mesafesi dahil, oteldeki sosyal mesafesi dahil. Öbür tarafta tüm turizm çalışanlarını, hem otelcileri hem seyahat ajantaları, elemanlarını aşılayacaksın acilen.
Ama bu da yetmiyor. Bir de ülke çapında aşılamayı çok yüksek çekmen gerekiyor. Ancak bu topyekun aşılama ile hijyen koşullarının vereceği güvenle gelecek turist. Bu çok önemli.
Ama genel fotoğraf galiba çok ürkütücü.
Yani
Yani bizim özellikle son aylarda, son haftalarda yaşanan vaka sayıları bunun artık yönetilemediğini <clears throat> sadece içeride değil dışarıya da işte saklayamıyor yani.
çok aynen.
Bu kere bu imaj kendi başına birçok şeyi maalesef etkisiz hale getiriyor.
Yani bu yönetilememe sanayide başka iz bırakır ama turizm gibi görünür alanda çok daha ağır izler bırakır. Onları silmemiz çok daha zorlaşacak. Yani şöyle söyleyeyim, yani neredeyse 2 ay öncesine göre durum biraz daha epey bir parlaktı. Şu anda çok çok kötü. Yani şu andaki verileri gerek vaka sayısı gerek ölümleri orantısı olarak düşündüğümüzde Türkiye birdenbire son 2 hafta içerisinde çok şey kaybetti. Biraz daha kaybedecek. Çünkü hala tam kapanmadan bahsedilemiyor, hala aşılar bulunamıyor, hala aşılanma belli düzeylerde. Bu gidişi biz, yani bunun bırakacağı kara izleri biz öyle kolay kolay çözemeyiz. Yani bu çok önemli. Bu nedenle 2021 kayba doğru gidiyor.
Evet.
Gerçekten, gerçekten. Yani bu anlamda özellikle seyahat acentalarına çok ciddi katkılar gerekiyor.
Okey.
Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Seyahat acentacılığında yetişen elemanlar kolay yetişmiyor. Onları kaybettiğimizde, onlar başka alanlara dağıldığında bir daha geri dönmeleri çok kolay değil. Yani sadece yabancı dil bilme değil, bayağı çok ciddi melekeler gerekiyor. Yani bütün bunlar çok önemli.
Faruk, burada gerçekten kötü yönetim, yani kötü yönetim sadece pandemiyle sınırlı değil, her şeyle sınırlı.
Evet.
Bak şimdi bir yeni haber geldi. Kısa çalışma ödeneğini Haziran sonuna kadar sürdüreceğiz diye. Ne zaman kaldırmıştınız? Mart sonunda. Peki ne gördünüz? Yani Nisan, Mayıs yani belli değil miydi? Bunun kaldırılamayacağı belli değil miydi zaten? Şimdi
Ayrıca hala yeterli değil. Bak ben ne diyorum?
ayrıca yani zaten kalkmaması gerektiği belli olan bir şeyi kaldırıyorlar. Ondan sonra tekrar getiriyorlar. Bu hakikaten kötü yönetimin en bariz koşullarından biri.
Aynen.
Şunu söylememe izin ver Faruk.
Aynen. Şimdi bu
Şimdi turizm diyoruz biz ama biliyorsun her programda da bunu hatırlatıyoruz izleyicilere. Turizm dediğiniz sadece turizm değil aslında. Nedir? İleri geri bağlantılarıyla. Yani gıda sektörü, giyim sektörü, ulaştırma, daha birçok hizmet dalı.
ya, bu sektöre kadar gider bu yani.
Yani biz evet, yani biz aslında turizm deyince konaklama, yeme içme ve vesaire gibi bir dar alandan bahsetmiyoruz. O nedenle milyonları ilgilendiren bir sektörden bahsediyoruz.
Aynen.
Bak mesela Antalya pandemiden en ağır zararı gören il oldu. Çünkü neden? Turizmin başkenti. Yani orada o turizm endüstrisi üstünden hem oradaki tarım sektörü ekmek yiyor, hem ulaştırma sektörü, oradaki hizmet sektörü, koca bir metropol pandemide en ağır hasarı aldı. Keza İstanbul.
Aynen.
Keza İstanbul. O nedenle tabii turizm üstünden aslında birçok sektörü göze almak durumundasınız.
Şimdi şöyle bir ilginç bir gelişme oldu son 2-3 ay içerisinde. Antalya üzerinden Kapadokya biraz değer kazandı ve o kadar ki Ukrayna'dan ve Rusya'dan doğrudan uçuşlar başlamıştı Kapadokya'ya. Tabii bu son siyasi olaylarla beraber her şey pat diye durdu. Şimdi Rusya'nın 1 Haziran'a kadar uçuşları durdurma kararı ne zamana kadar sürecek bilmiyoruz. Şimdi bu hep tabii günlük gelişmelere bağlı olan olaylar. Ama gerçekten bu kısa çalışma ödeneği özellikle turizm alanında çok önemli. Başka sektörlere benzemiyor. Yani turizmde bugüne kadar yetişmiş olan elemanların dışarıya kaçmaması gerekiyor. Bu başka sektörlere benzemiyor. Çok kolay yetişmiyor çünkü bu elemanlar. O nedenle yani en azından 2021 sonuna kadar KÇÖ'ye devam etmeliydi. O arada zaten ihtiyacı olan KÇÖ'den tekrar sigortaya dönecekti elemanları, eleman ihtiyacı duyduğu sürece. Ama yani bu kadar yanlış yeter. Yani bundan sonra bu sektörün daha fazla yanlış şeyi yok.
Şimdi Rusya'dan bahsettin Faruk, yani Kapadokya'ya olan ilgileri vesaire ama Rusya tabii Türkiye'nin bir numaralı pazarı.
Yanlış kaldıracak. Evet.
Ama orada da dış politika yanlışları. Yani özellikle bu Kanal İstanbul ve Montreux ve Ukrayna meselelerinden dolayı durduk yerde Rusya'yı ürküttü Türkiye.
Evet. Aynen.
Ne bekliyorsun? Yani burada bir yatışma, bir ikna nasıl olur?
Biraz zor. Biraz zor. Çünkü hadi Ukrayna'yı çözdük, Montreux ne olacak? Yani Montreux çok daha uzun şeyli bir olay. Yani bir hayli zor. Yani burada gerçekten sen turizmini güneş deniz kuma dayandırırsan, güneş deniz kumda da bu turizmi belli ülkelere dayandırırsan o zaman kaybedeceğin baştan belli. Yani bu nedenle biz daha az kırılgan olan bir alana dönülsün istemiştik. Yani. O da kültür turizmi. Yani hala ben aynı yerdeyim. Türkiye'nin esas turizm girdisinin kültür turizmiyle olacağını varsayıyorum. Çünkü kültür turizminin, Türkiye kültür turizminin alternatifi yok. Şimdi ne oldu? Hemen Ruslar uçaklarını Mısır'a yönlendiriverdiler.
Evet, benzeri aynen olmasa bile, Antalya kadar çok süper kıyılar olmasa bile orada da deniz var, orada da kum var. Bir de şimdi onların işte efendim yeni bir atılımı var, yeni müze vesaire, öyle bir heyecan da yarattılar zaten. Şimdi ama kültür turizmi olduğunda pat diye böyle hemen şeyi çeviremezsin birdenbire. Çünkü Türkiye'nin kültür turizminin benzeri yok. Ve bu hep aynı yerdeyim. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Vakit geçirmeden Türkiye'de bir sigorta alanında devletin de katkısıyla ve devlet garantileriyle nasıl köprüye, yola garanti veriyorsun, o tür garantilerle gerçek bir sigorta ağı kurulmalı. Ne demek istiyorum? Yurt dışından gelen insanlara sadece hijyen, aşı garantileri değil, aynı zamanda bütün bu hastalığın da getirdiği yeni ortama göre bir ciddi sigorta karşılığını sunduğun zaman yeniden müşteri bulabilme şeyinin artacak. Yani çok
Bunu yapan ülkeler var mı Faruk? Bunu hangi ülkeler yapıyor?
ama şu anda herkes durma noktasında. Yani bu konuda çok böyle can alıcı sonuçlar üretilmedi. Çünkü benim gördüğüm Avrupa başta olmak üzere yahu biz aman kimse dışarı gitmesin, bu 1-2 yılı iç turizmde çözelim diye bakıyorlar. İç turizm olunca tabii sigorta meselesi biraz daha daralıyor. Ama biz ülkemizden insan gönderelim, ülkemize turist getirelim tartışması başlayınca bu sigortalar eskiden olduğundan çok daha farklı bir şekilde gündeme gelmek zorunda. Ben şimdi
Bunu tabii Türkiye'nin şartlarında doğrusu özellikle bu saray rejiminin akıl edeceği ya da buna kaynak aktaracağını beklemek biraz bana zor gibi görünüyor ama bahsettin, iç turizm dedin. İç turizmle acaba sektör ne kadar ayakta kalabilir? En azından hani daha ağır hasarlar yaşamaması için iç turizmi hareketlendirecek teşvik ve benzer önlemler olabilir mi?
Tabii işte bu önlemden şunlar tabii ki, yani öncelikle hem oteldeki çalışanların hem de acentacıların acilen aşı olmaları. Tüm bu sektör, yani şoför de aşı olacak, minibüs şoförü de aşı olacak, oteldeki garson da, ama seyahat acentasında çalışan insanlar da rehberler de. Bunlar aşı olması gerek, acilen bitirilmesi gerekiyor. Ondan sonra bu alanlara yakın olan insanların da aşılanması gerekiyor. Yani efendim Perge'ye yakın olan köylerin biraz daha hızlı, acilen yapılması gerekiyor. Ama şu anda yani köprüye, yola, bilmem neye düşündüğün teşviğin çok daha fazlası turizme aktarılmak zorunda eğer bir şeyler bekleniyorsa. Çünkü Türkiye turizmle başka bir imaj da yaratmaya çalıştı. Ve kesinlikle yani belli sigortaları da gündeme sokmak gerekiyor. Bu sigortalarla belki biz başka ülkelerden daha önce yurt dışından turist getirebiliriz.
Yani turizm dış ödemeler dengesi vesaire açısından çok hayati bir önemi var. Pandemi öncesi 30 milyar dolar turizmden para geliyordu. Pandemide ancak 10 milyar dolar ite kalka, 20 milyar dolar bir kayıp.
Aynen.
Şimdi benzer bir kaybı kaldırabilecek durumu yok. İlgili sektörlerden mesela havacılık değil mi?
Havacılık çok zor durumda. Yani şu anda
Havalimanları, evet. Evet,
havacılık belki,
dinliyoruz.
evet, havacılık belki içeride biraz idare ediyor. Ama bütün o Türk Hava Yolları'nın büyümüş olan yurt dışı ilişkileri hepsi kalmış durumda. Yani orada bayağı ciddi zararlar var. Yani bunlar bayağı yüksek şu anda zararlar. Boş duran uçak.
Hava meydanları da öyle değil mi Faruk? O sektörde bir toplu aşağı iniş var. Yani hem hava meydanları hem uçak firmaları, ne bekliyorsun?
Yani şöyle, şu anda Türk Hava Yolları'nın gerçek zararı ve Türk Hava Yolları'nın potansiyel zararı tartışılmıyor. Bence bunlar bir dökülse masa üstüne neler neleri daha yakından görüyor olacağız. İşte hep buralarda böyle bir kamuflaj var. Bunları saklamamak gerekiyor. Burada özellikle turizm konusunda çok şeffaf olmak gerekiyor. Ancak şeffaf olursan dışarıdaki insan sana güvenecek ve öyle gelecek. Ve buralarda da hakikaten bazı konularda gerçek garantilere ihtiyaç var. Yani bir tanesi sigorta. Hep aynı şeyi söylüyorum. Aşılama, sigorta, hijyen koşullarının sağlanması, bunların aşılması gerekiyor. Ama bu kötü yönetimin uzantısında nasıl olacak bunlar bayağı merak konusu. Bayağı merak konusu. Yani tamam, sen de bilirsin, sen de öylesin, ben de öyleyim. Biz iflah olmaz umut insanlarıyızdır. Ama gerçekten karanlık şey. Yok.
Tablo evet öyle maalesef. Senin özellikle işini yürüttüğün dış dünyada hayata dönüş oldu mu pandemide, mesela Asya, Uzak Asya?
Hayır, çok zor. Zaten şöyle söyleyelim. Örneğin Asya dediğimizde en önemli yerlerden biri Hindistan'dır. Hindistan şu anda bayağı zor durumda. Çin kapalı kutu olarak gidiyor. Çin şu anda kendi iç turizmiyle efendim bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyor. Ama onların tabii nüfusunun çok yüksekliği vesaire falan filan bazı şeyleri farklı kurtarıyorlar. Ama mesela Güney Amerika ki son zamanlarda Türkiye'nin güzel bir müşterisi olmaya başlamıştı. Güney Amerika şu anda yani ne yaptığını bilmez durumda. Kimseler gelmiyor. Dışarı giden kimseler yok. Bayağı orada bir zorlanmalar var. Sonra mesela benim Amerika gezim vardı. Erteledim, erteledim, bekliyorum hala. Ama şu anda ben Amerika'daki koşullara ne kadar güveneceğim? Oraya gittim.
Gitmek kolay. İlginç bir şekilde yani nasıl becerdiler bilmiyorum ama uçaklarda şey minimumda kötülükler. Bir son işte geçen gün bir Hint uçağında bir şeyler çıkmış. Onun dışında yani Türk Hava Yolları'nın Amerika seferlerinden bir şey duymuyoruz. Tamam ama oraya gittik. Orada grupta birisi hastalandı. Ne olacak? Dönmesi, etmesi, garantiler. Hep bunlar tabii konu. Bunu henüz daha onlar da çözmediler. Yani zaten bu turizmin bazı güvenceleri, turizm alanındaki sigortalar zaten dünya çapındaki bir olay. Yani tek tek ülkelerin de değil. Ülkelerin bir araya gelip belli fonları bu konuda yaratmaları gerekiyor. Ama Türkiye'nin acilen başkalarından önce, yani rakipleri diyelim, onlardan önce adım atması için de en azından bazı garantileri söylüyor olması gerekiyor. Yani bunu tekrar tekrar söylüyorum. Yani hijyen koşulları, sosyal mesafe dahil otellerde aşılama ve aşılama sadece sektör aşılaması değil, civarın da aşılanması, Türkiye'nin aşılanma yüzdesinin yükseltilmesi. Ama şu anda insanlar ikinci, birinci yolda, ikinci tarihte aşı şey yapamıyorlar vesaire. Yani turizm sektörü bunları cidden bekliyor ve sonra tabii ki sigortalar. Yani şimdi gerçekten turizm olması gereken şekilde ele alınmak noktasında. Yoksa kayıplar giderek ağırlaşıyor.
Evet.
Bu kayıpların bazıları daha sonra geri döndürülemeyecek.
Öyle.
İşin en korkutucu olan noktası da o.
Doğru. Yani bahsettiğimiz gibi turizm hakikaten sadece turizm değil, ileri geri bağlantılarıyla birçok sektörü ilgilendiren Türkiye için hayati bir dal. Ama şimdiye kadar pandemi şartlarına uygun bir politika maalesef göremedik. Tutarlı bir politika göremedik. Hiç olmazsa 2021'i kaybedeceksek 2022'yi kaybetmeyelim. Dileyelim bunun farkında, ayırdığında olan bir irade ortaya çıksın. Faruk Pekin, çok teşekkür ediyoruz katkıların için. Çok sağ ol.